Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşimiz şöyle sormuş. Almanya'da doğdum, büyüdüm. Oranın vatandaşı olarak yaşıyorum. Evlendim. Bir zaman sonra baktım ki çocuklarımız olursa Almanya'da biz onları Müslüman olarak yetiştiremeyeceğiz. Eşimle Türkiye'ye dönmeye, hicret etmeye karar verdik. Türkiye'ye geldik. Bir sene kadar durduk. Baktık ki bizim Türkiye'de aradığımız şey Almanya'dakinden çok daha iyi durumda değil. Ekonomik olarak da çok iyi durumda olmadık. Biz Almanya'ya geri döndük. Eşimle ben bir zaman sonra oturduk, dedik ki biz Allah için hicret etmiştik. Bu hicretimizden geri dönmüş olduk. Ashab-ı kiram Medine'den döndüklerinde bir tür münafık olmuş oluyorlardı. Biz bu vebale mi girdik diye düşündük. Siz ne dersiniz diyor. Cevap olarak diyoruz ki Medine'ye hicretle sizin Almanya'dan Türkiye'ye gelmenizin hicretliği aynı şeyler değil. Siz daha iyi şartlar için Türkiye'ye geldiniz, aradığınızı bulamadınız, geri döndünüz. Bu sizin Müslümanlığınızın arızalı olması anlamına gelmez. Böyle düşünmeyin. Allah size umduğunuzu, daha iyisini ihsan etsin diye dua ederiz. Evinize huzur ve bereket versin, iman selameti versin diye dua ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.